Selamlar. Bugün sizler için madskil nasıl kullanılır onu göstereceğim. Şimdi Ubeka'nın yayınındayım. Ubeka'yı zaten şurada görüyorsunuz. Birazdan maç başladıktan sonra biz burada puanlı öngörü gibi bir şey kullanacağız. Yani olacakları tahmin edeceğiz. Ona göre kart basacağız ve daha sonra bize puanlar gelecek. Daha sonra şurada puan sıralamasına eğer girerseniz şu şekilde buranın ilk beşine ve buranın ilk beşine Valorant Point veriyorlar. Buradan da yararlanabilirsiniz. Pek çok yayıncı başladı madskil kullanmaya. Ben de eğer bilmiyorsanız diye Madskill'in nasıl kullanıldığını göstermek istedim. Şimdi maç başlayınca size detaylı olarak anlatacağım. Onun dışında şurada leveller var. Şuradaki paralarınızla şuradan gördüğünüz gibi bu tarz şeyler oluyor. Bazen bu şey oluyor, patates kızartması oluyor. Bazen GG oluyor. Bazen böyle ilaç tarzı bir şey oluyor. Pek çok türü var aslında ve hepsinin fiyatı farklı oluyor. Yükseldikçe artıyor. Burada da yıldızları görüyorsunuz zaten. Şurası 5 yıldız olduğunda level atlıyorsunuz. Buradan çıkabilecekler var burada. Mesela şurada bir hırsız var. Bu hırsız, şu iki tanesi boş. Altın verebiliyor. Şuradaki enerji verebiliyor. Onun dışında şurada gördüğünüz yıldızları da verebiliyor rank atlayabilmeniz için. Şurada UBK kaç kere ölür onu tahmin ediyoruz. 11-20 diyorum. Toplam kaç kere alır? 15 kere üstü alır diyorum. Şimdi tahmin ettim round başında. Bu arada şuradaki enerjiniz 150'den azaldıkça size saat başı 25 veriyor. Bu da aklınızda bulunsun. Bunu sadece siz round başında görüyorsunuz. Burada bazen şey soruyor. Bu maç win olur mu? İşte lose olur mu? Onu soruyor. Ya da başka şeyleri de soruyor. Yani genel olarak her zaman aynı şeyi kullanmıyor. Şimdi round başlayacak ve buradakilerden bir şeyleri kullanmamız istenecek. Bu arada şuradaki kutular da bazen burada oy kullandığınızda size böyle kutulu bir şey veriyor. Eğer o tahmininiz doğru çıkarsa size böyle kutu veriyor. O kutu 4 saat sonra bu şekilde açılıyor. Açtığımızda da bakalım bize ne verecek. 64 enerji verdi. Ve para da verdi. Şuradan hemen size göstereyim. Hırsız geldi mesela şu anda. O kadar şanslı bir insanım ki. 506 altınımı çaldı. Bir kere daha açıyorum. Bu da boş çıktı. O kadar şanslı bir günüm ki. Bu arada UBK biz konuşurken öldü. Buradan değil deseydim orada 1500 şuradaki altından alacaktım. 1500 altını kaçırdık.
Bu arada şu alttaki tahminlerimiz tutarsa eğer birinden 3000, diğerinden 4500 şuradaki paradan alacağız. Şimdi UBK Double Door'dan açılacak. Burada headshot diyebiliriz ya da deed diyebiliriz. Ben en çok ikisini kullanıyorum çünkü en fazla para veren onlar. Ve level yükseldikçe buradan altın alacağınız şeyler de azalıyor. Yani şu anda bir kill desem mesela 450 benim için yeterli olmayacak. HS diyeceğim mesela, örnek veriyorum. Mid kalabalık gibi ölebilir diye ben aynı zamanda ölümde koydum. Birden fazla seçebiliyorsunuz. Ben mesela ölüm verdim. Büyük bir ihtimalle mid kalabalık diye birazdan ölecek. Gördüğünüz gibi öldü. HS atamadı ama öldüğü için bana bu şekilde puan geldi. 1500 puan. İsterseniz 5 levelden sonra şunu arttırabiliyorsunuz. 10 level olunca bunu 15 yapabiliyorsunuz. Ben henüz 10 levele kadar çıktım. Şimdi yine enerji verdi. Güzel enerjilerle puan kasabiliriz. Bu şekilde de yıldızları alabiliriz. Buradan sizin şurada gördüğünüz gibi iki tane iki tane yıldızları bulmanız gerekiyor. Rank atlayabilmeniz için. Yani bir sonraki seviyeye geçebilmeniz için. Bu arada bu sadece UBK'da geçerli değil. Pek çok yayıncı bunu kullanıyor. Onun dışında şu şekilde bir şeye bakabilirsiniz. Şu şekilde ana sayfasına gidip örnek veriyorum. LoL için olanı var. LoL'dekilere bakabilirsiniz. Valorant için olanı var. Fortnite için olanı var. CSGO için olanı var. Bunda her saat başı açık olan kanalları gösteriyor. Burada mesela bakalım hangi kanallar var. Görebiliyorsunuz burada. Mesela şurada UBK'nın kanalı var. O yüzden ben UBK'ya geri geçtim. Dediğim gibi pek çok yayıncıda bunu görebilirsiniz. Mesela headshot diyeyim. Bu şekilde tahminde bulunarak puan kazanıyorsunuz. Bu arada bu şekilde kullanmadan 2 saniye önce, yani örnek veriyorum HS olacak dediğiniz andan 2-3 saniye önce atmanız lazım. Hepsinin de süresi var. Mesela Survive'ın süresi çok uzun. Neredeyse bir round boyunca hayatta kalması gerekiyor. Onun dışında ölüm 30 saniye. Burada saniyeleri yazıyor altında, onlara göre kullanabilirsiniz. Evet, ben bugün size kısaca madskil nasıl kullanılır onu gösterdim. Siz de bu şekilde Valorant'tan bedava skin alabilirsiniz ya da diğer yayıncılarda bu şekilde tahmin yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni desteklemek için aşağıdaki katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Onun dışında ByNoGame linkinden bana bağış gönderebilirsiniz.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve aşağıya yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.